Arces D T M kanalından herkese merhaba. Bugün Sinbo S C M yirmi dokuz elli dört elektrikli cezve modelinin kutu açılımını ve detaylı özelliklerini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce bu ürün hakkında bilgi almak isterseniz eğer videonun sonunda bulunan satın al bağlantısına tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak beş fincan kapasiteye sahip olduğundan daha fazla sunum yapabilmenize yardımcı olmaktadır. Modelin dört yüz mililitre miktarına kadar su almasından dolayı da daha iyi bir kahve pişirimi de sağlamaktadır. Modelde bulunan diğer açma kapama düğmesi ve gizli rezistans özelliği sayesinde daha rahat ve güvenli bir kullanım da sağlamaktadır. Son olarak kısa sürede su kaynatma, aşırı ısınma ve susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi ve bin watt ile çalışan güçlü motoru sayesinde bu model daha tercih edilebilir olmaktadır. Daha fazla bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız.